Arkadaşlar gecenin körü ve Ayşegül intihar ediyor.
Arkadaşlar.
Ayşegül intihar ediyor. Ayşegül.
Az önce buradan bir araba geçti, tamam mı?
Evet, dinliyoruz seni.
Arabada çalan şarkı şeydi. Gözüküyor muyum?
Gözüküyor.
Pisliğin üstüne basmışlar.
Ve Ayşe
Malum kişinin üstüne basmışlar.
Ayşegül, Ayşegül intihar ediyor. İntihar et Ayşegül.
İntihar ediyorum. İntihar ediyorum. Bakın. İntihar ediyorum.
Kanka niye kadar? <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum. <laughs>
Arkadaşlar Ayşegül yere yapıştı. Gerçekten bu arada canın acıdı mı?
Acıdı bu arada ve şöyle ben şu kadar bir şey zannediyorum. Şu kadar bir şey. Bakın alana. Bakın.
Arkadaşlar gerçekten çok yüksekmiş.
Çok yüksekmiş arkadaşlar.
Gör. Kapkaranlık olduğu için siz göremiyorsunuz tabii.
Siz göremiyorsunuz. Siz körsünüz.
Hadi bakalım.
Sevgimi görmeyenler utansın.
Şimdi Ayşegül'le yürüyüş yapıyoruz.
Evet. Yürüyüş yapıyoruz.
Yurdun kapanmasına birkaç dakika kaldı.
Biz dışarıdayız.
Yaramazlık yapıyoruz.
<laughs> Şey var ya. Neyse söylemeyeceğim şu an. Söylemeyeceğim. Ayıp bir şey.
Söyleyebilirsin canım.
Prive atarım görürsün ha.
Tamam. Evet arkadaşlar yürümeye devam ediyoruz. Ayaklarımı göstereyim.
Evet. Bir şey değil mi? Gerçekten ben o kadar uzun şey kısa zannediyordum. Cümle kuramadım ya. A sıfır Türkçemle konuştum yine.
Aa. Yani pisliğin üstüne basmışlar.
Pisliğin üstüne basmışlar. Oğuzhan'ın üstüne basmışlar.
Oğlanın üstüne basmışlar. Herkese her şeyi kasmışlar.
Ben artık kızmayacağım seni. <laughs> Onun ismini öyle söylerken kızmayacağım.
Oğlanın üstüne basmışlar.
Oğuzhan'ın üstüne basmışlar.
Pisliğin üstüne basmışlar. Herkes kendini...
Arkadaşlar herkes bir gün neydi? Ölümü tadacak. <laughs> Ne alaka?
Herkes bir gün... Oysa
Herkes bir gün ölümü tadacak. Değil mi arkadaşlar?
herkes bir gün ölümü tadacak. Ve benim de bir şey daha var.
Arkadaşlar bugün ne günü?
Benim ben de bir gün Ayşegül'ü tadacağım.
Evet, neymiş o? <laughs>
Oha! Benim sapıklık şaka mı?
Bir şey diyeyim mi? Koskoca sokakta sadece iki tane salak bağırıyoruz.
Evet arkadaşlar dur arkamızı göstereyim Ayşegül için. Arkamız böyle. Önümüzü de göstereyim. Önümüz de böyle. Yurt bile yok arkadaşlar. Yurt bir kilometre ötede olduğu için tabii. Bir de bir kilometre yürüyeceğiz mecbur.
Aynen.
Beş dakika sonra da yurt kapanacak.
Arkadaşlar beş dakika mı var? <gasps> Şey, yo yo sekiz dakika var.
Beş dakika mı var gerçekten? <laughs> Sallıyordum da biraz rakamları. Bugün günlerden iki...
Nisan Salı bugün. Oğlum korkutma beni, anlık bakma bir yerlere. <laughs> Korkutma. <laughs> Ya Çiğdem ya. <laughs> Bir şey Gerizekalı, ben onu başka bir yerden geliyor zannettim o sesi.
Falan. Gerçekten.
Gerçekten başka bir yerden ses geliyor zannettim.
Arkadaşlar bir şüpheli bir araba araç geçiyor. Plakası kırk iki bilmem ne. A K kırk yedi.
A K Ayşegül Kekeç.
<laughs>
Wow!
Arkadaşlar şüpheli araçlar geç. Arkadaşlar galiba birileri bize aşık oldu. Az önce laf attılar.
Az önce biri bana laf attı arkadaşlar. Dedi ki e, pişt dedi. Ben dedim ki ne diyorsun lan şerefsiz?
Ne diyorsun lan?
<laughs> Hayır ne diyorsun ya?
<laughs> Ne diyorsun amına kodumun?
<laughs>
Şey var ya, güneşi görmek ister misin?
Ne diyorum ne kadar o neyi ben bilmiyorum bu arada.
<laughs> Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ay yine geçtiler.
Hayır dedi ki arkadaşlar çok e, saçın çok güzel dedi.
Arkadaşlar şuradaki yolu göstermek istiyorum. Tam böyle cin filmlerinde köye köye giden yok.
Allah kahretmesin bak cin basacak. Bugün çok bugün çok cin dedi arkadaşlar.
Köye giden yola benziyor. Baksana plaka şey tabela bile yamuk.
Ya evet cinli köyle tahtalı dereye benziyor.
Oğlum çok korkunç lan. Tahtalı dere.
Neyse arkadaşlar.
Tahtalı dere değil mi sanki? Başka bir dereydi onun adı ya.
Bilmiyorum ki.
Ayşegül arkanda birini varmış gerçekten Ayşegül.
Gerizekalı.
<laughs> Arkadaşlar videoyu göstereceğim sana. Videoda arkanda biri var zannettim.
Seni ağzına çökeyim mi bir tane istiyor musun? Neyse arkadaşlar az önce biri bana laf attı işte, dedi ki pişt dedi. Ben dedim hani baktım ben de pişt deyince doğal olarak. Neyse.
Evet.
Neyse mikrofonum. <laughs> Neyse bakınca böyle bir durdu. Hani bayağı bir durdu yani hiçbir şey demedi. Böyle durunca ben de baktım. Sonra dedim ki ne diyorsun lan amına kodumun çocuğu.
Evet.
<laughs> Böyle bir olay yaşandı bu arada.
Evet gerçekten ben de şahidim.
Gerçekten yaşandı. <laughs>
Ben şahidim.
Şahit olana bak.
Önümüzde Ayşegül'ün harika üniversitesi
<laughs>
duruyor. Ne yazıyor? Bilgiyi beceriyle bütünleştiriyoruz. Gerçekten de öyle.
Okuma yazmayı yeni öğrenen çocuklar olsam bile böyle okumuyorum ben.
Ve şurada hemen bir kafe var. Ben bu kafeye hiç girmedim bu arada.
Çok güzel bu arada bu kafe.
Yani güzel bir şeye benziyor.
Ben hep buradayım bu arada. Yani hep, hep buradayım. Motorlar geçiyor bak. Şov yapacaklar, izleyin. Bak izleyin sadece.
Aynen evet. Tamam izliyoruz. Adam ha.
Şov.
Ha, tümsek vardı. Tümsekte normalde bir aracın yavaşlaması gerekirken adam böyle kendini zıplattı yani.
Daha da hızlanıyor.
Bir gün biz de onu zıplatacağız değil mi Ayşegül? Söyle bakalım.
Aynen.
<laughs>
Zıplatacağız.
Arkadaşlar şüpheli bir araç geçiyor.
Atakan gibi yapalım mı? <laughs>
Ayşegül al plakayı.
Aldım aldım aldım. Oo, plakada Ç B. Çiğdem Bahadır. <laughs>
Wow. O kanka bu arada kuyu var lan burada.
Çok bağırıyorsun. Ya Çiğdem Allah seni kahretmesin.
Arkadaşlar ya yemin ederim bak o bir kuyu.
Sen yeni mi görüyorsun burayı, bu tarafı?
Ben kuyu olduğunu fark etmemiştim.
Çiğdem sen galiba burayı yeni keşfediyorsun aşkım. Biz hep buradayız. Burada bir şey yok, o kadar olağanüstü bir şey yok yani.
Oha. Arkadaşlar kuyu vardı. Kanka kapkaranlık oldu. Videoyu kapatalım gel.
Kapat.
Söyle bir şey kapanış yapalım.
Kapanış yapıyorum arkadaşlar.
Videomuzu izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz.
Bugün iki Nisan Salı günü.
iki bin elli dört.
iki bin otuz beşte çocuklarımıza diyeceğiz. Diyeceğiz ki. Ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz?
Kim bilir kimler var. Ay.
Şimdi kalbinde diyeceğiz.
Evet. Bunu demeyek lan.
Hadi gel sonu şey yapalım. Kim bilir kimler var.
Kimler var?
Açık değil ki.
<laughs> Aa, açık kanka, görmüyor musun?
Ha, dur bekle.
Tamam gel kapatalım, altı dakika olmuş.
Oha, kapat kapat.